Merhaba arkadaşlar. Ee, videomuza hoş geldiniz. Bugün Lets oyun hamurunu yapacağız. Yaptık daha doğrusu, açacağız. Açacağız bir yerinde çıkartalım diyelim. İsmini bilmiyorum. Evet, üçüsünü, üçünü yarıştıracağız buradan. Sarı kazanabilir, yeşil kazanabilir veyahut da kırmızı kazanabilir. Hangisi kazanırsa artık. Hemen videomuza geçelim. Kırmızı yumurtası açtık. Kıvır kıvır çıkıyor. Derseniz açıcı biçisi. İki tane var. Yanımız e, böyle sanmayın. Bir kırmızı daha açayım. Böyle sanmayın arkadaşlar. Bir meyve suyumuz var. Çok güzel. Böyle sanmayın diyordum. Şey, çünkü o tarafta daha çok var. Bu tarafta siz görebiliyor musunuz? Bilmiyorum. Ay, ay, ay. Nerede? Göster gösteremiyoruz herhalde arkadaşlar. Olmuyor çünkü. Devam edelim. Sarı yumurta oldu. Bakın. Tasmacık çıktı ve yere düştü. Çok güzel. Gözümden tuttum onu. Dörtünün civcisi çok nadir bir civcici. Tasmacık. Koyalım. Hemen koyalım arkadaşlar. Çok güzel olacak. Oluyor. Siz böyle. Hemen aç. Şöyle. Burada civcivimiz düştü. Evet. Dört sezon civcisi kuru çıtır çiko kurabiye diyorum. Çıtır çiko yaygın civciv. Çok güzel. Devam. Wow. Bakın arkadaşlar. Barbie ayakkabıları. Ben şimdi diğer çiftini de alayım. Diğer çiftini. Çift. Çift, çift, çift. Da la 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 la. Çiftimiz. Hemen onları kalalım. Ben şöyle koyacağım. Ve hızlanıyorum.
Evet arkadaşlar, kahvemiz var. Çok güzel. Sarı yumurtamızı eline geçenleri alıyorum. Yani şöyle şuraya. Şunları da şuraya koysam iyi olacak. Sarı önde gidiyor. Hayır, önde gitmiyor galiba. Önde gidiyor. Evet, önde gidiyor. Pembe bir bardağımız var. Çok güzel. Ha, sarı yumurtamızı alabiliriz. Bakın. Tamam. Sarı dört oldu. Sarı kazanabiliyor. Hemen. Evet, devam edelim. Kırmızı bir yumurta. Evet, içinden kırmızı bir fincan çıktı. Çok güzel. Allah. Kırmızı sarıya yetişiyor. Yeşil yumurtamız son bir yumurta. Barbie kolyesi çıktı. Kelebekli beyaz. Yeşil yumurtamız bunu adını veremedi. Hemen kırmızı bir yumurtayla devam edelim. Minecraft oyunu çıktı. Kurt karakteri. Dört dört oldular. Hemen sarı yumurta. Beşi dört çıktı bakın. Çok güzel. Evet, böyle Barbie çantası. Sarı beş oluyor. Bir sarı daha açalım. Barbie topuklu ayakkabıları. Kalpli. Çok güzel. Sarı bir, iki, üç, dört, beş, altı oldu. Şimdi kırmızıya bakalım. Bir sütümüz var. Çok güzel bir süt. Süt açtı. Süt taşın aşkı. Süt taşın aşkı. Süt aşkı. Evet, hemen koyalım onu. Devam edelim. Bakın buzda çok güzel karakter. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğendim tuşuna basabilirsiniz. Evet. Yeşil olmadı. üçte bitti. üçte bitti. Diğeri altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sarıyla kırmızı altı altı. Eşit bu durumda kazandılar. Evet arkadaşlar, bay bay. Bay bay.